Arkadaşlar ikinci partımızla A Y T ikinci partımızla kaldığımız yerden konumuza hemen devam ediyoruz hiç beklemeden. Şimdi tarihin tasnifi. Hatırlayın şöyle bir cümle kurmuştum size. Tarihçiler tarihin araştırılmasını ve incelenmesini kolaylaştırmak amacıyla tarihi zamana, mekana ve konuya göre tasnif etmişler. Yani sınıflandırmışlardır. Normalde bu tasnif anlayışı neden e, olaylar arasında neden sonuç ilişkisi anlayışına, kronolojik anlayışa yan, aykırıdır, yanlıştır bu ama sonuçta tarihin araştırılmasını ve incelenmesini kolaylaştırmak amacıyla tasnifi yapmak zorundayız. Şimdi üç tür tasnif var. Zamana, mekanı ve konuya göre. Yine buradan hani sürpriz bir soru çıktı, kaçırmayalım. Arkadaşlar zamana göre tasnifte verilen isimin başı ve sonu tarih olmalı. Mesela ne olsun burası? Yeni Çağ tarihi. Bakın Yeni Çağ tarihi. Ya da on sekizinci yüzyıl tarihi. Arkadaşlar Yeni Çağ işte İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ile başlıyor. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda bitiyor. on sekizinci yüzyıl bin yedi yüzde başlıyor, bin yedi yüz doksan dokuzda bitiyor. O zaman zamana göre tasnifte başı ve sonu zaman olmalı. Mesela Osmanlı tarihi de aslında bir zamandır. bin iki yüz doksan dokuz ki bin üç yüz iki olarak da geçer Halil İnalcık'a göre bin dokuz yüz yirmi iki. Sonuçta başlangıcı ve sonu belli. Mekana göre toprak parçası Anadolu, Anadolu, Avrupa örnek verdim, tamam mı? Konuya göre ise bir meseleyi açıklamanız gerekiyor. Bir alan açıklamanız gerekiyor. Ne olabilir bu? Felsefe olabilir, din olabilir arkadaşlar. Ya da işte Türk olabilir. Türk de Türk tarihi konuya göredir. Şöyle baktığınızda bunu şu şekilde de sorabiliriz kendi kendimize. Hem zamana göre hem mekana göre, hem zaman hem mekan olacak. Buna bir örnek verecek olursak zaman bu, mekan bu. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Yeni çağda Avrupa. Yeni çağ zaman Avrupa mekan. Bak örneği verdik, artırabiliriz. Hem zamana hem Konuya göre olsun, tamam mı? Hem zaman hem konu. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. on sekizinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda Türk tarihi diyebiliriz. Ne oldu ya da on sekizinci yüzyılda felsefe diyebiliriz. Hem zaman hem konu oldu. Bir farklılaştıralım bunu. Ne olsun bu? Hem mekana göre hem de konuya göre olsun. Ne yapabiliriz? Mekan gösterelim burada. Anadolu, konu Türk. Anadolu'da Türk tarihi diyebiliriz. Ne yaptık? Hem ayrı ayrı söyledik hem de birleştirerek söyledik. Buna dikkat edin. Soru çıkabilir mi? Çıkabilir, bilemeyiz ama böyle yaprak testlerinizde, soru bankalarınızda bu tarz sorular var. Selami Hoca anlatmadı demeyin bunu, tamam mıdır arkadaşlar? Şeyi bitirdim. Tarihin tasnifi, zamanı, mekanı, konuya göre tasnifini bitirdim. Şimdi geçiyorum arkadaşlar zaman ve takvime. Bunu açıklamıştım T Y T'de, hatırlayın, insanlar hayatlarını kolaylaştırmak amacıyla ömürlerini yıllara, aylara, haftalara, saatlere, saniyelere bölmüşler. Zamanı ölçmenin temel sebebi yaşam şartlarını kolaylaştırmak. Mesela Türkler on iki hayvanlı Türk takvimini yaptı. Bu onlar da tabii ki hatırlayın astronomi biliminin olduğunu gösterir. Takvimle uğraşmak astronomi ile ilgilidir. Neden takvim yaptı? Çünkü Türkler göçebe. O zaman ne zaman bozkırda yaşayacaklar, ovada yaşayacaklar, ne zaman yaylada yaşayacaklar, ne zaman göç edecekler? Bunu takvime göre belirlerler. Mesela şey vardır ya arkadaşlar, böyle ha ikindi yağmurları, bak pastırma sıcakları filan. Hep bunlar bizim eskiden gelme şeylerimizdir, öğretilerimizdir. İşte bak hmm, hava kararmaya başladı, yağmur yağacak. Ya da işte e, Ağustos'un on beşi yaz, on beşi kış. Böyledir. Dikkat edin, Ağustos'un on beşinden önce geceleri üşümüyorduk Ankara'da. Şimdi üşüyoruz yani. Hakikaten üşüyoruz. İşte bunların hepsi zamanla ilgili. Bu da bizim şunu sağlıyor. Domatesi erken al, dama ser kurut, bak Ağustos'un on beşinden sonra kuruma. Serkan öyle değil mi ya? Evet. İşte o yüzden zamanı ölçmek şeyi sağlar, yaşamımızı kolaylaştırmayı sağlar. O yüzden de insanlar yaşamlarını kolaylaştırmak amacıyla zamanı haftalara, aylara, saatlere, yıllara bölmüşler. Ve bununla ilgili ilk çalışmayı yapan Sümerler olmuş. Arkadaşlar Sümerler, yine bunu hatırlayın, ay yıl esası takvimi, Mısırlar ise güneş yılı esası takvimi yapmıştır ki günümüzde geçerli olan takvim güneş yılı esastır. Biz buna miladi takvim diyoruz. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nden örnek verecek olursak günümüzde miladi takvimi, güneş yılı esası takvimi kullanıyoruz ama dini günlerin belirlenmesinde ay yılı esası, yani hicri takvimi kullanıyoruz. Burada şunu bileceksiniz. Bunu zaten söylemiştim size, bilmeniz gereken, ekstra bir ayrıntı olarak bilmeniz gereken. Arkadaşlar bu takvimi Romalılar geliştirdi. Yunanlılar geliştirdi. Romalılar geliştirdi. Romalılar son halini verdi. Günümüzde böyle kullanıyoruz. Peki Romalılarda kimler yaptı bunu? Arkadaşlar Jules Caesar, Julien ve Papa Gregor. Gregor. O zaman Jules Caesar ve Papa Gregor mi, miladi takvim, yani güneş yılı esaslı takvim üzerinde düzenlemeler yaptı ve günümüzde miladi takvim ortaya çıkardılar. O halde şöyle baktığımızda güneş yılı esas takvimi Mısırlar icat etti, Romalılar geliştirdi, günümüzdeki takvim ortaya çıktı. Romalılardan kim geliştirdi? Julien ve Papa Gregor, Jules Caesar ve Papa Gregor e, geliştirdi. O yüzden miladi takvimin önceki adı Gregorian, daha önceki adı Julien'dir. Tamam mıdır? Julien takvimi on beş, e, özür, on, e, altı, yedi, sekizinci yüzyılda dünyada genellikle, yani şöyle beş yüz altı yüzlü yıllarda dünyada genellikle kullanılan takvim olmuş. Mesela Araplar Hicri takvimi kullanmadığını Julien takvimini kullanmışlar. O yüzden bunu unutmuyorsunuz ve burada şöyle bir yorum yapıyoruz. İhtiyaçlar bilimsel gelişmelerde beraberinde getirmiş. Hatırlayın, Sümerler zikkurat dediğimiz tapınaklar aracılığıyla ay yıl esas takvimi buldular. Mısırlar ise Nil Nehri'nin taşma çekilmesi hadisesinden dolayı güneş yılı esas takvimi buldular. Sümerler'de Sümerlerin bulduğu ay yılı esas takvim geliştirildi Hazreti Ömer döneminde. Bir yıl üç yüz elli dört gün olarak değerlendirildi. Mısırların kullandığı takvim geliştirildi Romalılar tarafından bir yıl üç yüz altmış beş gün olarak değerlendirildi. Şeyi hatırlayın arkadaşlar. Şu hicri takvimle miladi takvim arasında on bir günlük fark var. O yüzden her yıl Ramazan ayı on bir gün daha erken yaşanır. Burada bir bilgiyi daha bilmeniz gerekiyor. O da yüz yıl kavramı arkadaşlar. yüz yıl kavramını da şöyle çok basitçe anlatacağım size. Çok derine girmeden ee, şöyle anlatayım. Bakın şimdi şu bir yüzyıl olsun. Şurası arkadaşlar sıfır, burası doksan dokuz olsun, tamam mı? Şurası kırk dokuz, şurası yetmiş dört, şurası yirmi dört olsun. Şu yüzyılda bu birinci yarı, şu ikinci yarı olarak geçer. Şu birinci çeyrek, şu ikinci çeyrek, şu üçüncü çeyrek, şu da dördüncü çeyrek olarak geçer. Bu milattan sonra için geçerli. Milattan önce içine gelince, milattan öncesine baktığımızda yine aynı tabloyu çiziyorum. Şu doksan dokuz, tamam mı? Şu kırk dokuz, şey kırk dokuz, evet kırk dokuz yanlış yazmadım. Arkadaşlar şu da sıfır. Ne yaptım o zaman? Şurası yetmiş dört, şurası yirmi dört. Şu birinci milattan önce burası, bu birinci yarı, şu İkinci yarı. Birazdan kafanızda berraklaşacak bu. Şu birinci çeyrek, şu ikinci çeyrek, şu üçüncü çeyrek, şu da dördüncü çeyrek. Bakın şimdi bu milattan sonra, bu da milattan önce. Tamam mıdır? Peki şöyle bakalım. Mesela şuraya, şurayı silebilirim. Artık burayı kullandığımıza göre tam görün diye burayı siliyorum arkadaşlar. Bir örnek vereyim şuradan. Bakın. Şu insanlığın yaşadığı tarihi süreç olsun. Şu sıfır, sıfır ne? Milat, Hazreti İsa'nın doğumu. Şu yüz olsun, şu iki yüz olsun. Şu da işte günümüz iki bin yirmi olsun. Tamam mı? Şu yüz olsun, şu iki yüz olsun, şu üç yüz olsun. Şu da işte ilk insanlığın ortaya çıkması olsun. Buna biz milattan önce diyoruz. Buna da milattan sonra diyoruz. Buradan nasıl sorular çıkar? Dikkat edin şimdi. Ee, eskiden çıkmış. Tekrar çıkmayacak anlamına gelmez bu. Bakın şimdi bu milattan sonra, bu da milattan önce. Şöyle diyebilir miyim? Milattan önceki tarihler günümüze yaklaştıkça sayısal olarak düşer. Gördünüz mü? Sözel olarak ifade ettim. Güzel. Milattan sonraki tarihler günümüze yaklaştıkça sayısal olarak artar. Gördünüz mü? Sözel olarak ifade ettim. Devam ediyorum. Milattan sonraki tarihler günümüzden uzaklaştıkça sayısal olarak azalır. Milattan önceki tarihler günümüzden uzaklaştıkça sayısal olarak artar. Pozitif negatif sayılar gibi düşüneceksiniz. İkinci özellik de şu. Yine sözüme dikkat edeceksiniz burada arkadaşlar. İkinci söz de şu. Milattan önceki bir tarihi olay ile milattan sonraki bir tarihi olay arasındaki zaman farkını bulmak için, ki bu üç yüz olsun, bu da iki yüz olsun, zaman farkını bulmak için ikisi birbiriyle toplanır. Zaten şuradan şuraya kadar bir üç yüz geldi, buradan buraya kadar da bir iki yüz geldi. Toplayacağım. Neyi bulacağım? beş yüzü. O zaman milattan önceki bir tarihle milattan sonraki bir tarih arasındaki zaman farkını bulmak için ikisi birbiriyle toplanıyor. Kendi içine baktığımızda milattan önceki bir tarihi olay ile yine milattan önceki diğer bir tarihi olay arasındaki farkı bulmak için biri üç yüz olsun, diğeri iki yüz olsun. İkisini birbiriyle toplarsam beş yüz yapar. Yanlış oldu ki arada yüz var. yüz dilim var. O yüzden ne yapıyoruz? Milattan önceki bir tarihi olayla milattan önceki diğer bir tarihi olay arasındaki zaman farkını bulmak için ikisi birbirinden çıkarılır. O zaman kendi içinde zaman farkını bulmak için çıkarıyoruz. Ayrı alanlarda zaman farkını bulmak için topluyoruz. Basit bir kural verdim. Tamam mıdır arkadaşlar? Burada bir özellik daha vereceğim size. Dikkat edin. Şimdi şöyle bir soru daha ortaya çıkıyor. Belirginlik, belirginlik. Mesela yirmi dokuz Ekim yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihtir. Burada En belirgin. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. Net. Yılı belli, ayı belli, günü belli. Peki Cumhuriyet Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. Belirgin. Yılı belli, ayı belli. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. Az belirgin. bin dokuz yüz yirmi üçte üç yüz altmış beş günde bir. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim'de ilan edilmiştir. Çok çok az belirgin. yirmi dokuz Ekim'de diyor. Sen dersen ki hocam yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi de ben bin dokuz yüz yirmi üç olduğunu biliyorum. Senin bilmen önemli değil. Burada verilen bilgi önemli. yirmi dokuz Ekim'de ilan edildi. İyi de yılı belli değil. Milyonlarca yıl olabilir. Arkadaşlar Cumhuriyet Ekim'de ilan edildi. Ya hangi Ekim'de ilan edildi? Hiç belirgin değil. O yüzden en belirgini bu, belirgin olmayanı bu. Anlaştık değil mi arkadaşlar? O yüzden hangisi belirgin, hangisi belirgin değil sorusunun cevabını burada bulmuş oldunuz. Geçiyorum şuraya şimdi. Bakın. Hemen şurayı sileceğim. Üstten vereyim. Zaten bunu yazdık biliyorsunuz. Bakın şimdi. Arkadaşlar iki bin yirmi günümüz. iki bin yirmiyi yüz yıl olarak okumam gerekiyor. Bir kere şurayı, şuranın bir fazlasını alıyorsunuz. yirmi bir, yirmi birinci yüzyıl. Peki iki bin yirmi milattan sonra değil mi? Şu milattan sonraydı. iki bin yirmi nerede? Şuralarda bir yerde. iki bin yirmi şuralarda bir yerde. Peki nasıl okuyorum bunu? iki bin yirmi, yirmi birinci yüzyıl, tamam yirmi bir oldu, bir fazla saat hesabı gibi yirmi yirmi mesela. Saat kaç? yirmi yirmi. Peki şu yani sekizi yirmi geçiyor akşam. Peki yirmi yirmideki şu yirmi dakika yirminci saatten mi yiyor, yirmi birinci saatten mi yiyor? yirmi birinci saatten yiyor. yirmi yirmi, yirmi birinci saatin içi demektir. O zaman iki bin yirmi, yirmi birinci yüzyılın içi demektir. Saat hesabı yapın. O zaman yirmi birinci yüzyıl. Peki şuradaki yirmi, yirmi birinci yüzyıldan yiyor ya. Peki yirmi birinci yüzyılın hangi yarısında? Birinci yarı. Birinci yarı. Peki birinci yarının kaçıncı çeyreğinde?
Ya birinci yarının kaçıncı çeyreğinde yanlış oldu? yirmi birinci yüzyılın kaçıncı çeyreğinde? Birinci çeyreğinde. O zaman birinci çeyrek. Nasıl okuyorum o zaman iki bin yirmiyi? iki bin yirmi, yirmi birinci yüzyıl birinci yarı, birinci çeyrek oldu. Peki bu milattan önce olmuş olsaydı, iki bin yirmi milattan önce olmuş olsaydı yüz yıl yine değişmez. Milattan önce yirmi birinci yüzyıl diye yazarız buraya. O zaman nerede iki bin yirmi? Milattan önce de şurada okuyalım şimdi. yirmi birinci yüzyıl ikinci yarı, ikinci yarı neredeydi? Şurada dördüncü, dördüncü çeyrek oldu. O yüzden milattan önce, milattan sonra da yüz yıl değişmez ama yarı ve çeyrekler değişebilir. O halde herhangi bir tarihin yüzyıl cinsinden okunuşunu görmüş olduk. Atıyorum bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ne oldu? on birinci yüzyıl bin yetmiş bir şuralarda on birinci yüzyıl ikinci yarı ve üçüncü çeyrek olmuş oldu. Anlaştık mı arkadaşlar? Yüzyıl ve çeyrek hesabı böyle olacak. Şimdi neyi anlatmıştım ben size? Takvimi anlatmıştım. Sümerler ve Mısırlar buldu demiştim. Özelliklerinden bahsetmiştim. Şimdi Türklerin kullandığı takvimlere bakacağız burada. Arkadaşlar Türklerin kullandığı takvimler sırasıyla bir, on iki hayvanlı Türk takvimi. Arkadaşlar bu takvim İslam öncesi, İslam öncesi dönemde kullanılan bir takvimdir ve Türkler icat etmiştir. Bu Türkler de astronomi biliminin, astronomi biliminin olduğunu gösterir. Güneş yılı esaslıdır ve başlangıcı Mete'nin tahta çıktığı tarih milattan önce iki yüz dokuzdur. Milattan önce iki yüz dokuzu başlangıç kabul eder. İslam öncesinde kullanılmıştır. Türklerin icat ettiği bir takvimdir. Güneş yılı esaslıdır. üç yüz altmış beş gündür. Yıllar hayvan ismiyledir. Aylar rakamdır. Rakam. Yani birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay gibidir. Domuz yılı, sıçan yılı, maymun yılı gibidir. Yıllar hayvanla isimlendirilir. Bereketli, bereketli yıllar ise kut yılları olarak bilinir. Tamam mı? Bu takvime Tarihi Türkistan'da denilebilir. Anlaştık mı? Takvimi Türkistan. Orada kullanmış olduğumuz takvim olduğu için bu takvimi, bu takvimi bizim dışımızda Çin ve Tibet'te kullanmıştır ki günümüzde Çin bu takvimi hala kullanıyordur. Kullanıyor. Ee, o zaman Çin'in kültür ve uygarlıkta bizden etkilendiğini kanıtlar ki zaten takvimde, askerlik sanatında Çin bizden fazlaca etkilenmiştir. Türklerin İslamiyet'i benimsemesiyle bu takvim terk edilmiştir. Arkadaşlar ikinci takvimimiz Hicri takvim. Dikkat ettiniz mi? T Y T'de mantık veriyorum ama A Y T'de derin iniyorum, dikkat edin. Hicri takvim. Arkadaşlar hicri takvim Türklerin kullanmış olduğu takvimler içerisinde ay yılı, ay yılı esaslı olan tek takvimimizdir ve bir yıl üç yüz elli dört gündür. Diğerlerinde bir yıl üç yüz altmış beş gün olarak değerlendirilmiş. Bu takvimin temelinde Sümerler vardır. Sümerlerin icat ettiği bir takvimdir. Hazreti Ömer döneminde uygulanmaya başlanmıştır. Başlangıç altı yüz yirmi iki Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçü, hicreti kabul eder. Neden Hazreti Ömer döneminde uygulanmaya başlanmış? Devlet işlerini kolaylaştırmak amacıyla. O yüzden Hazreti Ömer döneminden itibaren resmi evraklara tarih atılmaya başlanmıştır. Bundan önce Araplar neyi kullanıyordu? Bir önceki sözümde kullanmıştım. Julian takvimini kullanıyordu. Arkadaşlar bu takvim İslam dünyasında çok uzun bir süre kullanıldı. Türkler tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında da kullanıldı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bu takvimin yerine miladi takvim kullanılmaya başlandı. Tamam mı? Şimdi üçüncüye gelince Celali takvim, Celali takvim. Arkadaşlar Celali takvim güneş yılı esaslıdır. üç yüz altmış beş gündür. Büyük Selçuklu Devleti tarafından icat edilmiştir. Büyük Selçuklu'nun en azametli hükümdarı, en parlak devri Melikşah zamanıdır. Melikşah bir komisyon kuruyor arkadaşlar. O komisyonda, o komisyondan bir takvim yapmalarını istiyor ki komisyonun başkanlarından birisi Ömer Hayyam'dır. Ömer Hayyam komisyon başkanı olarak güneş yılı esaslı bir takvim yapıyor, icat ediyor. Hatta bunu da Melikşah'a sunuyor. Melikşah döneminde bin yetmiş dokuzdan itibaren kullanılmaya başlanıyor bu takvim. Arkadaşlar peki hicri takvim varken böyle bir takvim kullanılmasına ihtiyaç duyulmasının sebebi nedir? Bunun sebebi de mali işler için oluyor. Neden? Çünkü hicri takvim üç yüz elli dört gün, bir yıl erken yaşanıyor. Doğal olarak devlet memuruna maaş ödemek, askere maaş ödemek, vergi toplamak gibi durumlar yüzünden devlet sorunlar yaşıyor. Bu sorunları çözmek amacıyla yeni bir takvim icat ediliyor. Bunun adına da Celali takvim deniliyor. Neden Celali takvim? Bunun temel sebebi Melikşah'ın lakabının Celali olmasından kaynaklanıyor. Arkadaşlar dördüncü takvim ise Rumi takvimdir. Rumi takvim, takvim yine güneş yılı esaslıdır. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Arkadaşlar Osmanlı, Osmanlı Devleti tarafından kullanılmış, icat edilmiş bir takvimdir. Tabi Celal takvimini Büyük Selçuklu icat etti ama bu takvimi Harzemşahlar da kullandı arkadaşlar. Şimdi Babürler de kullandı. Babür Şah Devleti de bu takvimi kullandı. Aynı mantık. Peki Osmanlı Hicri takvimi kullanırken neden Rumi takvimi kullanmaya başladı? Çünkü Büyük Selçuklu'nun yaşadığı sorun Osmanlı'da yaşadı.
Hicri takvim üç yüz elli dört gün erken yaşanıyor bir yılda olarak devlet Avrupa ile olan ilişkilerinde vergi toplamada, devlet memuruna maaş ödemede sorun yaşıyordu. Sadece mali işlerin görülmesinde, mali işlerin görülmesinde Osmanlı böyle bir takvimi kullanmak zorunda kaldı. Başlangıcı beş yüz seksen dört yılı olarak kabul etti ki arkadaşlar normalde şöyle bir şey, başlangıç altı yüz yirmi iki Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye göçüdür ama miladi takvime çevirmek için Rumi'ye beş yüz seksen dört eklemek gerekiyor. O yüzden Rumi ile miladi takvim arasında beş yüz seksen dört günlük bir fark vardır. Mesela bin üç yüz yirmi bir Rumi yılı hangi miladi yıla denk gelir sorusunun cevabı beş yüz seksen dört ekleyerek bulunan cevaptır. Ancak başlangıcı Rumi takvimin yıl olarak başlangıcı miladi altı yüz yirmi iki kabul edilir. O otuz üç günlük, otuz üç yılda bir, bir yıllık farktan kaynaklı beş yüz seksen dört bulunmuştur. Arkadaşlar bin sekiz yüz kırkta Tanzimat'ın ilanından bir yıl sonra kullanılmaya başlanmış bir takvimdir. Şunu unutmuyorsunuz, sorulacak sorulardandır. Celali ve Rumi takvim e, Türklerde mali işlerin düzenlenmesinde kullanılmıştır. Beşinci takvimimiz ise miladi takvimdir. Arkadaşlar miladi takvim bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren, bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nde kullanılmaya başlanmış. Bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan bir yasa ile o döneme kadar Türkiye Cumhuriyeti hem Hicri takvimini hem de Rumi takvimini kullanıyordu. İçeride bir kargaşa yaşıyordu, ikilik. Hem de Avrupa'da miladi takvimi kullandığı için Avrupa ile de olan ilişkilerde ikilik yaşıyordu. Doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti hem çağdaş dünya ile birlikte hareket etmek, yani ekonomik resmi işlerde birlikte hareket etmek, çağdaş dünya ile Avrupa ile olan ticari, ekonomik ilişkileri kolaylaştırmak, hem içeride hem de uluslararası alandaki ikilikleri ortadan kaldırmak amacıyla miladi takvimi kabul etmek zorunda kaldı. Burada bir inkılapçılık anlayışı vardır. Halkın ihtiyaçlarını görme, halkçılık anlayışı vardır. Bunu unutmuyoruz. İleride ben size açıklarım bunu. Arkadaşlar bu takvim Hazreti İsa'nın doğumunu sıfırı milat kabul eder. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat olarak değerlendirilir. Bunu icat eden Mısırlardır, geliştiren ise Roma, Julien ve Gregorian olarak söylemiştik size. Bunlardır. Bunu unutmuyoruz. Takvimler deyince bu. Bizim icat ettiğimiz takvim budur. Bu Türklerde astronominin ortaya çıktığını ya da geliştiğini gösterir. Bizim geliştirdiğimiz ya da icadında yardımcı olduğumuz diğer takvimler ise Celali ve Rumi takvimlerdir. Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Buradan soru gelme ihtimali vardır. Berrak konulardır. Nereden soru gelir buralardan? Bir, takvimlerden, iki, tarihin yöntemlerinden e, ya da empati yeteneğinden soru gelme ihtimali yüksektir. Dikkat ediyorsunuz. Buradan soru kaçırmıyoruz. Arkadaşlar tahtamızı temizliyoruz. Tarihe yardımcı bilimler. Onun öncesinde de tarih yazıcılığından devam ediyoruz. Hadi bakalım.